Beşiktaş'ın on biri gelsin ekrana. Artık Beşiktaş puan veya puanlar alacak mı Sinan abi? Yarınki kadro bu. Çok büyük ihtimal.
Fener kadro değil.
Valla en ideal on bir.
Değil mi?
Şu an en, en ideal on bir. Fizik olarak bazı oyuncularda biraz eksiklik olsa da e, ben e, özellikle içeride bu birkaç haftalık kötü gidişe son vereceğini düşünüyorum. Ve Beşiktaş'ın yarın iki sıfır, üç bir öyle bir sonuçta
Hadi inşallah.
İnşallah.
maçı kazanacağını düşünüyorum.
Evet. Bu arada Sporting Lizbon favori Sinan abi. Ev sahibi Beşiktaş ama onların da puanı yok. Borussia Dortmund'a bir sıfır, Ajax'a beş bir yenildiler.
Oradaki teknik adamı kim? Şu an kim yönetiyor?
Hı hı. Efendim?
Tek- teknik direktör kim şu an Sporting'in?
Amorim. Ruben Amorim. Genç, otuz sekiz yaşında. Evet, Fenerbahçe favori. Fenerbahçe Antwerp ve Galatasaray'da Moskova'ya gidiyor. Lokomotiv Moskova ile oynuyor.
Rus Moskova'ya.
Evet.
Rasim.
Aa ben Moskova'ya gidecektim. Beni Apo abim uyardı, gitmiyorum.
Ben ne uyardım oğlum seni?
Niye?
Moskova'ya gitme dedi.
Soğuk olur demek.
Türkiye'den
Ben mi?
Ben dedi.
seyirci gidemiyor ama zaten.
Yok ya zaten
Değil mi?
Evet. Orada yaşayan Ruslar ancak, e, orada yaşayan Türkler gidebiliyor.
Biz gidemiyor muyuz Moskova'ya?
Yok. Maça giremiyor. Ya yani gidebiliyorsun.
zaten o gün Rasim oraya gitse maça gitmez ki ya.
Ha, Moskova'ya gidelim. Ya maçı kim takar Moskova'ya gittikten sonra be
Bak,
Ne yapar?
kardeşim ya.
bak, bak, bak kendi diyor işte.
Ben maça gideyim?
Ben bak.
Moskova'ya gidip maça gidelim. Ya bırak ya.
Bak gitme <laughs> öyle mi?
Televizyondan izlerim diyorsun.
Abi, görüyor musun? Ben Moskova'ya gidersem maça gitmem diyor.
Peki.
Ama bir dakika, o bilgiyi tekrarlayalım.
Yanlış ya.
Sen Moskova'da milli olmadın.
Ben Moskova'ya hayatımda hiç gitmedim.
Varşova'da milli oldun.
Hiç. E, Polonya, evet
Varşova'da.
Peki.
Polonya'da. A milli o. A milli.
Skor tahminlerine geçelim mi?
Daha önce Ümit Milli başka başka yerli oldu.
Her türlü milli evet.
Her türlü milli oldun mu oğlum?
Evet.
Evet buyurun.
Bir Ümit Milli, bir A
Moskova'ya gittikten sonra maçı
Başlayayım mı
milli.
kim takar diyor.
ben?
Ahmet Hoca
Oğlum yapma bak.
Lokomo
hazır hissediyor kendini.
Vallahi
Evet.
Lokomotif Moskova
Avrupa maçları gelsin.
Moskova'yı anlatıyorum ben de
Bir saniye hocam.
Lokomo Lokomotif Moskova Galatasaray'ı yener.
ya.
Hem de en az iki farklı yener.
Yapma hocam ya. Yine be.
Gerçekten mi?
Beşiktaş, ya bir dakika tekrar yukarıdan başlıyorum.
Aa,
Peki.
BeşiktaşLizbon maçı berabere biter.
Berabere.
Fenerbahçe-Antwerp maçı bir sıfır alır Fener.
Samat da geliyor.
Tamam, fark etmez. Sabah adam olsa gitmezdi zaten.
Senin manevi oğlun.
Tamam. Lokomotif Moskova Galatasaray maçında Lokomotif Moskova en az iki farklı kazanır.
Frey geliyor. En az iki farkla kazanır diyorsun. Peki Sinan Engin'e sormak istiyorum. Beşiktaş Sporting Lizbon skor tahmini.
katılmıyorum.
iki sıfır, üç bir.
Beşiktaş kazanır diyorsun. Fe
Fenerbahçe-Antwerp. Fenerbahçe iki sıfır kazanır.
Peki.
Yani sonuç olarak şöyle söylemek istemiyorum. Lokomotif Moskova Galatasaray yenilmez diyorum.
Galatasaray yenilmez İnşallah.
Evet.
Peki Abdülkerim Durmaz.
Beşiktaş Sporting Lizbon gollü berabere biter. Ya bir bir ya iki iki.
Fenerbahçe Antwerp
Fenerbahçe Antwerp'i üç bir yenecek.
üç bir inşallah.
Evet yenecek.
Lokomotif Moskova Galatasaray.
Lokomotif Moskova maçı da Ya bir bir bitecek ya iki bir Moskova yenecek gibi geliyor. Ya da bir bir. Yani ikisi arasında gidip geliyorum.
Peki.
Çok çekişmeli bir maç olacak.
Avrupa'daki maçlarımızla ilgili Rasim'in tahminleri geliyor.
Ben bu hafta üçte üç yapacağımıza inanıyorum.
Cidden mi?
Evet.
Keşke.
Helal olsun Hasan.
Çünkü niye bak?
Aferin abi.
Galatasaray, Sinan abi de Fatih Terim'le konuştu geçenlerde. Galatasaray, Fatih Terim o tür maçlarda güzel oluyor. Ama bizim ligde abi stadı suluyor. Bizim bir kere gerçi dün konuşmamız lazımdı. Stat kaliteleri rezil Türkiye'de ya. Stadyumlar, kimi stadyumlar? Aman Allah'ım sizin seksenli yıllar gibi. Orada neyle oynuyorsun abi? Suluyorlar, bir deplasman yapıyor. Şimdi burada sana da söylemiş ya, maç gibi maç oynuyor. Adam gibi maç oynuyoruz.
Karşındaki adam ne yaptığını biliyor.
Hı. Karşındaki adam hani bir çaçaron biriyle kavga edersin.
Evet.
Bir de böyle klas bir adamla kavga edersin. Serttir, güçlüdür ama klas adamdır. Kavga ettiğini farkı.
Ya hadi skorlarını söyle yeter.
Şimdi nereye getirdin sen konuyu?
Türk futbolunu kurtarıyorsun.
Sonuç anlat, anlat
Türk futbolunu
Kavga tavsiyelerinden
Rasim ya.
Beşiktaş yener,
skorlara geçelim.
kurtarıyorsun Rasim ya.
Fener skor diyorsan iki bir Beşiktaş.
Rasim Türk futbolu. Evet.
Fenerbahçe Antwerp'te iki bir.
Evet.
Lokomotif Moskova Galatasaray'da iki bir.
bir iki.
bir iki.
bir iki.
bir iki.
üçte iki bir.
Peki. Haydi lig maçları gelsin.
Aferin lan. Aferin Rasim be.
Lig maçları çok önemli. Sinan abi söyledi. Değil mi Sinan abi, sen söyledin? Evet söyledi söyledi.
Ne o?
Ligleri söylemedi ya.
Evet. Verdin değil mi Sinan abi tahmini?
Verdi verdi şeyleri verdi ya.
Verdi verdi evet. Reji vermedi dedi de. Ee, Süper Lig onuncu hafta maçları.
Nerede mi?
Göztepe Trabzonspor. Ahmet Hocam.
Trabzon kazanır.
Fenerbahçe Alanya.
Sakat.
altı attı bugün Alanya.
Ali Şansalan hakemmiş. <laughs>
Fenerbahçe kazanamaz.
Alanya yenilmez diyorsun.
Evet.
Beşiktaş Galatasaray derbi.
Beşiktaş Galatasaray maçını en az iki farklı kazanır. En az iki farklı ama.
Öyle mi diyorsun?
Yani üç bir, iki sıfır.
Diyor ki Beşiktaş o kadar kayboldu ki diyor.
Hadi ayağın alışsın. bir sıfır Beşiktaş kazanır, öyle diyeyim.
Beşiktaş o kadar kaybetti ki diyor. Bu hafta Beşiktaş'ı kazandırtırlar diyor.
Marco oynuyor değil mi Marco?
Ha, Marcao dönüyor. Beşiktaş maçıyla sahalara dönüyor ligde. Bu arada kim yönetir diye sorayım.
Bak şu anda hakem camiası ve Futbol Federasyonu zangır zangır titriyor. Mecbursunuz. Mecbursunuz. Cüneyt Çakır'a vereceksiniz yavrum.
Cüneyt Çakır diyorsun. Sinan abi sence ne olur maçlar?
Trabzon kazanır. Alanya Fenerbahçe çok sakat maç. Alanya çok güçlü, çok sakat maç.
Değil mi? Zor maç.
Yorgun da gelecek Fenerbahçe. Beraberlik gibi görünüyor.
Ve derbi.
Beşiktaş Galatasaray o da beraberlik gibi duruyor. Beşiktaş bir, bir adım önde ama yani çok zor bir maç ya. Zor maç. Yani şu dersem ayıp olur. Yani Beşiktaş Beşiktaş'ın kazanmasını istediğim için Beşiktaş kazansın derim.
Peki ama diyorsun ki beraberlik daha yakın.
Beraberlik daha ağır basıyor. Ama Fener Alanya maçı çok zor maç.
Çok zor maç değil mi?
Trabzon kazanır ben diyorum Göztepe'ye.
Bak Fener Alanya maçı öyle bir maç ki. Fener üç sıfırda kazanabilir. Alanya üç sıfırda kazanabilir.
Yenilebilir de.
Ve dolayısıyla beraber de bitebilir.
Berabere. Berabere de bitebilir.
Berabere de bitebilir.
Çok tuhaf bir maç.
Abdülkerim Durmaz.
Ya da maç yarıda kalır. Ahmet Hoca'nın dediği gibi.
Abdülkerim Durmaz'ın tahminleri
Maç bitmez.
Ya Ahmet Hoca öyle bütün ihtimalleri söyler.
maç yarıda kalır. Değil mi?
Hiç kaçmaz.
Bayağıdır demiyor ama Ahmet Hoca öyle. Evet.
Evet, haftaya bir bakacağız Fener Alanya maçı Ahmet Hoca kesin bilmiş olacak.
Pazar günü
Tabii kesin bilmiş olacak skoru <laughs> hocam.
Niye?
Hepsini söyledin. O, ha,
Hayır hayır. Ben Alanya yenilmez dedim başında.
yok Alanya yenilmez
Ben
evet biliyorum
dedi.
Ondan sonra
biliyorum ama
Evet.
öyle bir maç gidiyorum.
ama öyle bir maç ki Fener de üç sıfır yenebilir.
Abi oğlum abi Alanya yenilmez.
Onun kralı Erman Toroğlu.
Ve Abdülkerim Durmaz'ın tahminleri geliyor.
Evet,
Göztepe Trabzon.
Göztepe çok kötü gidişini bu hafta İstanbul deplasmanında iki bir Kasımpaşa'yı yenerek, Kasımpaşa'yı içeride yenmek kolay değil.
Evet.
Göztepe bir çıkışta bence maç en kötü berabere biter. Göztepe İzmir'de yenilmez.
Fenerbahçe Alanya.
Seyircisiyle birlikte. Fenerbahçe Alanya maçı Fenerbahçe açısından bak buradan uyarıyorum. Fenerbahçeli futbolcuların kulağına gider bu.
Hı hı.
Yönetimin de gitsin hoca.
Dün uçakta da bizi izlemişler.
Evet, yönetimin de gitsin kulağına, hocanın da kulağına gitsin özellikle Vitor Pereira'nın da.
Havalimanına inerken.
Bakın söylüyorum Fenerbahçeli futbolcular. Fenerbahçe Alanya maçı Trabzonspor Fenerbahçe maçından daha zor geçer. Bakın söylüyorum.
Aynen. Ama çok doğru bak. O çok doğru analiz.
Trabzon Fener maçından çok daha zor bir maç geçecek Fenerbahçe Alanya maçı.
Çok doğru analiz abi.
Alanyaspor Trabzon'dan çok daha fazla gol pozisyonu bulur İstanbul'da. Bak söylüyorum. O kadar çok tehlikeli bir maç. Bütün bunlara rağmen seyircilerin bu maça özellikle çok etki edeceğini, Fenerbahçe taraftarının stat ne kapasitesi varsa, ne kadar izin veriliyorsa doldurulacağını ve muhteşem bir destek olacağını, Fenerbahçe'nin de bu hırsla çok zor da olsa maçı tek farklı kazanacağını düşünüyorum. Beşiktaş Galatasaray maçını Beşiktaş kazanır diyorum. Yalnız maçtan sonra Galatasaray cephesi hakem hakem diye ortalığı yıkacaktır. Göreceksin.
Peki senin de tahminini aldık.
Şu hocanın anketini getirsene.
M H K olayı mı?
Evet abi, merak ediyor herkes.
Galiba yirmi dört saat doldu. Bitmiş olabilir ama seksene yirmi idi en son Sinan abi.
seksene yirmi.
Evet, son dakikalarda değişmiyor pek anketler.
Halk, halk,
Kaç bin oy atıldı? yirmi bin üzerinde.
yirmi bir bin.
halk istiyor diyorum,
Halk
Halk
inanmıyorsunuz ya.
halk M
Halk
istiyor hocam.
Al
Ahmet
H K
kocanı
Hocam
Hoca'yı istiyor ya.
istiyor.
paraya maraya takılma.
başkanı olsun
Çıldırın çıldırın.
Takılma paraya fazla.
Bana o adam şey mi, taş mı yesin adam ya?
Hocam için çıldırın.
Paraya takılma diyorsun.
Ya yine hocaya ya yine hoca ayda bir
Ya Ahmet Hoca da iki tane evlat var, okutuyor.
O, o
Paraya ihtiyacı var Ahmet Hoca'nın da
hoca yine
hocam
ya.
ayda bir yüz elli iki yüz
deniz
He?
alır canım. yüz elli iki yüz gelir.
hocam hocam deniz denizde kum hoca da para.
Beyler yüce, yüce milletimizin takdirine teşekkür ediyorum teveccühüne.
Süleyman
Ben
Bedava da yaparım
Demirel.
düşünmüyorum beyler.
deme sakın.
Ben
Süleyman Demirel gibi.
Düşünmüyorsun.
müsaadenizi istiyorum.
İsteme. Bir, bir saniye, bir
Hocam.
Bir, bir, bir partiye çağırıyorlar.
hediye geldi. Parti
Etiler'de bir villaya.
Dur ben de öleceğim.
aman hocam. Ama nereye gittiğine bir iyi bak.
Bu ne abi? Maç yorum ben yapmadım.
Evet, Rasim
Yapma hocam, yapma.
Ben adam değil miyim?
Ozan'ın tahminlerini alalım, hemen hediye formalarımızı verelim.
Ben Hamamoğlanı mıyım?
<laughs>
Neymiş?
Ne alakası Maç yorumu.
Ne dedi şimdi bu ya?
Rasim'cim hemen tahminlerini alalım.
Benim tahminlerimi vermediniz diyor.
Göztepe Trabzon.
Göztepe bir bir. Göztepe puan alır. Fener Alanya ala, beraberlik.
Peki hocam buyur.
Beşiktaş Galatasaray Cimbom.